Ali ve Max hoş geldiniz.
Hoş bulduk diliyorum.
Ali hoş geldin. Arkadaşlar Yeteneksizsiniz'den çıkan yeteneklerin kariyerleri gerçekten çok güzel gidiyor. Max de şu anda bir film çeviriyor. Evet.
Aa, hey!
Alkışlıyoruz Max'i.
Hey! Max!
Şu anda evet artık o bir film yıldızı.
Max! Artık benim meslektaşımsın.
Yanıma. Yanıma. Max bir konuş. Konuş. Max konuş. Max gel bir kalk. Konuş bir. Konuş. Tamam konuşma. Oğlum konuşma. Hiç dinlemiyor artık beni. Max konuşma. Oğlum utanmıyor musun? Max. Max al bakalım bir. Bir dolan etrafımda. Bir dolan. Dolan. Max bu çok kolay oldu. Bu çok kolay oldu. Geri geri. Max bu da çok kolay oldu. Bir kalk. Ayakta geri geri dolan. Geri geri dolan. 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 Geri geri. Topla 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 topla. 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 Geri geri dolan. Gel şimdi yanıma. Gel yanıma. Bir dön bakayım bir. Oha. Dön bakayım bir. Dön bakayım bir. Dön bakayım bir. Otur. Yanıma gel. Şimdi gel yanıma. Gel buraya. Onu yavaş yavaş yapacaksın. Bir otur. Bekle. Hayır. Yavaş yavaş yapacaksın. Şimdi yavaş yavaş. Şşt. Yavaş yavaş toparlayarak gel. Gel yanıma gel be. Gel yanıma. Otur yanıma. Bekle. Gözüme bak. Çağırın Max'i be. Gözüme bak. Al onu. Tamam bırak bırak bırak. Yanıma gel. Bir otur. Bekle. Bekle. Bir çık bakayım.
Geç kaleye. Max. Geç kaleye. Az geri git. Az geri git. Az geri git. Az geri git. Hazır. Gel buraya. Bırak. Max geç kaleye. Hayır. Kaleye. Kaleye. Az geri git. Az geri git. Evet. Max köşe boş.
Ben çekeyim bir tane.
Biraz daha zorlaştıralım.
Ben çekeyim bir tane.
Gel. Max kaleye bekle orada. Bekle. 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 Sert vurma yalnız.
Bir dakika karışma. Bismillahirrahmanirrahim.
Yemiyor.
Meksik.
Hülya, benim şöyle bir teklifim var.
Hah. Nasıl? Sen yine bir şey düşünmüşsündür, yemezler. Yemezler.
Hazırsan söylüyorum.
Hayır.
Bak, çok güzel, mantıklı bir teklif.
Hayır.
İkimiz de tek tek sahneye çıkacağız. Max kimin lafını daha çok dinleyecek?
Bir alevere var mı?
Yok, vallahi yok.
Ne demek Max?
Ali var mı?
Yok.
Nereden çıkarttın şimdi bunu yani? Ne demek yani bu?
Hayır yani maksat Max'le iletişim kuralım.
Evet.
İkimiz de çıkacağız tek tek.
Yani sen şimdi sonunda artık bu noktaya mı geldin?
Hayır ya, benim bir noktaya geldiğim yok. Max'le kim daha iyi iletişim kuracak? Yani Sergen'i de alalım, üçümüz aramızda yarışma yapalım. Var mısınız?
Bu işin içinde bir şey var ama.
Size.
Daha yani ne, hangi konuda dinleyecek?
Hayır ya bir iddia değil ya. Sen zaten kaybettiğini kabul etmiyorsunuz. Onu geçtim ben artık.
Bap.
Ben onu geçiyorum.
Hop.
Ben onu açtım.
Bir dakika, orada laf geçirmek yok.
Nasıl geçirmeyeyim zaten?
Laf geçirmek yok.
Gördüğümüzü sen ama şey yapıyorsun.
Kaybetmedim.
Tam kaybetmedin.
Kaybetmedim.
Yine kaybetmeyeceksin. Max'i deneyelim mi ya?
Ya deneyelim.
Bakalım bizi dinler mi Ali?
Tabii ki beni dinleyecek.
Deneyelim, bilmiyorum.
Kim çıkıyor? Ben çıkayım mı? Fark etmez, sen çık.
Hayır, ben çıkacağım.
Tamam, alkışlıyoruz Hülya Avşar'ı.
Bekle. Hayır. Bekle.
Allah.
Acun. Ne yapacağım ben şimdi, buraya niye çıkıyorum onu da bilmiyorum ki.
Bakalım ya. Bu da bir yetenek sonuçta.
Merhaba.
Hayvan var ya muhatap olmuyor şu anda.
Max. Gel bak.
Merhaba. Max. Nasılsın? Max.
Tokalaşmak için
Meslektaşım benim. Antalya Film Festivali'ne katılacak mı?
Aa, fena değil.
iyi ilerliyor. Selam.
Kaldırdı, elini kaldırdı.
Elini veriyor.
Ver. Ver. El ver. Ver. Ver oğlum.
Baş başa bırakıyorum.
Tamam. Ya hayır ya bir şey var. Ya, adil ol, adil.
Ne?
Hakkında kazan, evet.
Aa!
Orada ne teklif ettim ben buradan dudaklarını okuyorum.
Ya ben sadece...
Acun'a yaptırma bilmem ne. Ali çekil kenara. Ben tahmin ediyorum senin ruhunu okuyorum buradan.
Dur, ne oluyor? Niye beni baş başa bıraktın Max'le?
Kal baş başa, evet. Bir şey yap bakalım.
Geç. Max. Top nerede? Max geç kaleye.
<laughs>
Max. Canım benim. Max. Bak sonra çok pişman olursun.
Topu size vereyim.
Max. Geç kaleye oğlum. Geç kaleye. Geç kaleye. Geç. Max. Kaleye geç dedim. Ben geçeyim. Max. Dön oğlum etrafımda. Bak sana ne vereceğim.
Dolan Max.
Ver. Max. Dön oğlum etrafımda. Dön. Dönsene.
Max dolan.
Ben döneyim.
Max dolan.
Dön. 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 Ne? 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 Max. O kolay oldu oğlum. Max. Zıplayarak dön çocuğum.
Neyse.
Max dolan.
Ya.
Dolan.
E olur mu şimdi size söylemek?
Yo, bir açılış yaptık.
Max, dolan oğlum, dolan. Max kolay oldu burada.
Görmedim.
Max, başım döndü, otur. Max otur.
Max geri geri.
Otur dedim.
Geri geri. Şşt.
Otur lan.
Hayır hayır hayır.
Al.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Geri geri.
Niye buna gelmiyor? Ben de bunda bir şey var.
O şu an istiyor atmanız için.
Neyi? Ha.
Bir saattir hayvan topu bekliyor biliyor musun?
Topu veya şeyi.
At da bir mutlu olsun hayvan, bırak.
E alacak topu ne olacak?
Koş al onu.
Bak söylemeden almıyor. Max.
Max bırak bir. Bırak bir.
Max.
Bırak bir. Şşt, hayır. Geç kaleye. Geç kaleye. Bekle orada.
Aman ya. Dur. Ben yapacağım.
Evet. Tabii ki siz. Buyurun.
Acun bunu beceremez. Sergen hiç. Bir tek şeyi biliyorum. Ayağınızın içiyle vuracaksınız topa.
Max! Sola mı sağa mı? Max köşe boş.
İyi kaleci. Tamam bırak.
Efendim benden bu kadar.
Dışı.
Yat. Gel buraya. Gel buraya.
Max! Buyurun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben burada mı bekleyeyim yoksa beyefendi siz...
Yok buyurun buyurun. Buyurun.
Bak bir hareketli bir sözünü dinlesin.
Ben tamam ben yarışmıyorum o zaman.
Kesin şüpheleneceğim.
Tamam. <laughs> Hülya Avşar şov yaptı. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hayır öyle bir şey yok.
<laughs>
Hiç öyle bir şey yok.
Alkışlıyoruz. Bravo. Buyurun.
Hayır. Adil ol.
Hay, olaya bak. Sahneye çıksam suç.
Adil ol.
Çıkmasam suç. Ya
Acuncum adil ol.
buyurmaz mısın böyle? Tamam buyurmaz mısın?
Adil ol. Adil ol.
Tamam buyurmaz mısın?
Adil ol.
Adilim.
Adil ol.
Tamam.
Adil ol.
Hayır yani ben eğer dediğimi yaparsa suçluysam hiç çıkmayayım bak.
Yürüyemiyorum zaten. Aa! Hadi lütfen. Lütfen. Hadi. Bu işte bir şey var ama ben anlamadım. Dur bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kesin bir şeyler, bir kurnazlık sahneye...
Ya bir şey söyleyeyim bak.
Beni bir sahneye çıkarmaya kalktı. Bir şey oldu, ne oldu anlamadım.
Hayır.
Durup dururken yarışmacılar içeride beklerken buyur canım.
Hiçbir art niyet yok. Kötü niyet yok. Hayvan da beni dinlemeyecek, rahat olabilirsin.
Ha iyi tamam.
Ha tamam. O kadar bak, o kadar kazanma hırsı var ki gözü dönmüş durumda.
Hadi bakalım görelim. Görelim.
Hepimizi yakar. Bak söyleyeyim hepimizi.
Hiç öyle değil. Ama sana karşı.
Nasıl?
Sana karşı.
Tamam. Niye?
Sen beni delirtiyorsun çünkü.
Sence niye? Çünkü hep kaybediyorsun, tamam mı?
Avcunu yala. Hayır. Ben geçtim. Ben geçtim. Ah.
Max'e gelince Max kankamız.
Max.
Max.
Oh. Oh.
Max. Sen şimdi devreden çık bir. Bizi baş başa bırak. Ver elini ver. Elini ver. Elini ver.
Ya.
Ya sana da yaptı.
Hop dedik.
Sana da yaptı.
Bak. Hop dedik.
Sen döndürdün. Döndürdün. Bırak şimdi. Arada yardım alacağız herhalde.
Hayır. Ben kendimi de döndürdüm de ondan.
Tamam. Gel. Ver elini. Bir kere bunu geç. Ver, gel, gel. Tamam. Biz bir kere bunu yapalım.
Aman onu ben de aynı hareketleri tekrarlamayın lütfen.
Tamam. Çık. Sırtıma çık. Atla sırtıma. Atla sırtıma. Max atla.
Isır Max!
Atmaz mı?
Isır!
Max ısır tam zamanı. Ah Max kaçırdın.
Bir dakika dur. Max. Bak. Bu işi yapmamız lazım. Tamam mı koçum?
Vah yazık kafayı yedi sonunda.
Şampiyon ol, unutma. Sana evet dedim.
Ben diyorum yani zaman içerisinde yiyecek.
Tamam mı koçum? Bak şimdi.
Max.
Zor bir hareket yapacağız beraber. Gel buraya.
Hangi zor hareket bak biliyormuş.
Ne demek ya? Hazır.
Demek ki önceden karar verdi.
Max. Gel buraya. Otur.
Ya denemeye karar verdim o.
Gelin.
Ya hayatın şüphe ya.
Bekle. Bekle.
Ya.
Atla bakayım.
Biraz eğilmen lazım abi.
Atla sırtıma.
Hazır mısın?
Isır!
Hazır mısın abi?
Evet.
Max böyle gel. Gel böyle,
Atla bakayım.
Max!
gel böyle, gel böyle.
Yakala!
Atla.
Hazır geliyor abi.
Atla.
Max.
Max!
Atla.
Hop.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun?
Hülya.
Ne bunlar böyle?
Hülya bize bakar mısın? Hülya bize bakar mısın be?
Evet ben onu isteseydim yapardım, istemedim.
Ya evet anam. Max'cim inebilirsin koçum.
Aferin.
Teşekkür ederim. Herhalde başka bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Zaferimizi kutlayalım.
<laughs> Ah canım benim, canım
Max, aferin koçum.
Max otur.
benim, canım benim.
Takdiri seyirci yapacak. Kimi daha çok dinledi, kimi daha çok...
Tabii ki beni.
Öyle mi?
Tabii.
Tamam, onu oylayacağız.
Ha.
Max.
Ben, hayır onaylamayacağız. Şey, ne yapmayacağız? <laughs>
Teşekkür ederim efendim. Kusura bakmayın. Bu kadar yapabiliyorum.
Ah o Max, ah o Max. Benim buradan söylediğim bir şey yapsaydı çok iyi olacaktı. Çocuklar Allah aşkına, herkes şimdi sana şu anda endeks.
Evet. Yo, belli olmaz, yok.
Ben biliyorum. Hep seni tutuyorlar.
Bak, yemin ediyorum isteyen istediği oyu versin.
Hep seni tutuyorlar.
Ne?
Hep seni tutuyorlar.
Niye acaba?
Ben mazlum.
Bak son kozları oynuyor şimdi. Hayatı rol yapmakla geçti, inanmayın. Peki. Tamam, sonucu almayalım, fark etmez bana.
<laughs> Biliyorum zaten en çok seni alkışlayacaklarını biliyorum yani. Sen de biliyorsun. Onun için.
İyi bari, gerçeği gördüm.